Selamun Aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün depremden sonra geçen tam on sekizinci gün oldu arkadaşlar. Ee, Allah'a şükür biz iyiyiz. Kurtulduk. Ee, size bilgi vermek için açtım canlı yayını arkadaşlar. Ee, yani hepimiz iyiyiz. Tüm ailem kurtuldu. Hepimiz buradayız yani hep birlikte. Ee, şey dedik işte arkadaşlar. Depremin olduğu gün tam dört on yedi geçiyordu. Ee, ya evdeydik işte, normal hep video çektiğim evdeydik arkadaşlar. Biliyorsunuz babaannemlerde kalıyorduk. Evdeydik. Yani bayağı bir sallandı. Sallandıktan sonra işte zaten durdu. Biz durduktan sonra diğer yan binalar hep çökmüştü. Biliyorsunuz zaten hep video çektiğimde gösteriyordum size. Diğer yan binalar çöktü. Biz çıktıktan sonra zaten bizim ev de çöktü arkadaşlar. Yani evimiz falan her şey gitti. Yani artık evsiz kaldık. Ee, işte altıya kadar bizim mahallede kaldık. Oradan sonra bizim evin karşısında bir tane lise vardı arkadaşlar. Oraya gittik. Yani hiçbir şey yoktu. Elektrik yoktu, su yoktu, hiçbir şey yoktu yani. İşte iki saat mahallede kaldık. Kaldıktan sonra da okula gittik işte. Okulda kaldık birkaç gün. Orası da bir açık yani. Bildiğiniz okulun bahçesi, okula girilmiyor. Okulun bahçesinde kaldık üç dört gün. Yani çok soğuktu. Yağmur yağıyordu bir de o gece arkadaşlar. Tolu da yağdı. Çok kötüydü yani. Acayipti. Nasıl anlatacağım bilmiyorum. Çok korkunçtu arkadaşlar. Biz zannettik kıyamet günü geldi. Yani o kadar yaklaştığını zannettik. Yani şu an bize her şey rüya gibi geliyor ama her şey gerçek arkadaşlar. Yani yaşıyoruz bunu. Bir yerden imdat, yardım edin, bizi kurtarın diyenler vardı. Sokaklarda ölüler yatıyordu. Üstüne demir koymuşlar, şişmişlerdi böyle. Yani çok kötü bir gündü. Hani biz hala onun korkusunu yaşıyoruz arkadaşlar. İşte okula gittik. Okulun bahçesinde kaldık arkadaşlar. üç dört gün. üç dört gün orada kaldık. Ee, sonra arkadaşlar şey halamın eşi geldi aldı bizi. Onlar Kırıkhan'da kalıyordu. Oraya gittik. Yani Antakya diye bir şey kalmadı arkadaşlar. Yani artık Antakya'ya dönmemiz imkansız bir şey. Yollar çatlamış, evler çökmüş. Biz Kırıkhan'a giderken çok zorlandık yani arkadaşlar. O kadar zorlandık ki yani Kırıkhan'a normalde bir saatte gidilir, biz iki saat sürdü. O kadar e, çok zordu ki bir de o an unutamıyorum yani, geçmiyor, gitmiyor yani, böyle artık kalıcı bir şey oldu. Kırıkhan'da kaldık bir hafta.
Çadırda kaldık arkadaşlar. Halamın e, evinin önüne çadır kurduk. Çadırda kaldık bir hafta. Sonra zaten internet yok, elektrik yok, su yok, hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Bir hafta Kırıkhan'da kaldıktan sonra şey böyle internet geldi telefonlara. Yani bu hani internet bayileri var ya yüklediğimiz. İnternet gönderdiler. Oradan internetten öğrendik böyle oteller açıyorlarmış yani depremzedelere. Bazı yerlerde Antalya'da, Marmaris'te otel açıyorlarmış. Biz işte halamda kaldıktan sonra bir hafta sonra e, şey Marmaris'e geldik. Yani şu an biz Marmaris'teyiz. Otobüsten geldik yani hep aktarmalı geldik. E, toplam üç gün sürdü. Normalde yirmi dört saat değil de on sekiz saatte. Antakya'dan Marmaris on sekiz saat sürüyor arkadaşlar. Biz üç günde buraya geldik. Düşünün yani. E, Kırıkhan'dan İskenderun'a iki saatte gittik. Normalde yarım saat, bir saat sürüyor. Adana'ya gittik. Adana'da bir gün otogarda yattık. Almadılar otobüsler. Marmaris otobüsü almadı. Oradan sonra Konya'ya gittik. Konya'da yine kaldık bir gün. Oradan İzmir'e gittik. İzmir'den de Marmaris'e geldik arkadaşlar. Yani üç gün biz otogarlarda yattık. Hiçbir otobüs almadı bizi. Normalde yani normalde almaları lazım. Ama işte üç gün biz öyle otogarda yattık ve üç gün sonra Marmaris'e geldik arkadaşlar. Yani bütün otobüsler doluydu. Almadı kimse. Bir haftadır buradayız, Marmaris'teyiz arkadaşlar. Otelde kalıyoruz. Allah razı olsun otelin sahibinden. Bize açtı yani otelin kapılarını. Bir haftadır buradayız. Otelde kalıyoruz. Yani otel doldu. Herkes gelmiş buraya. Yani buradan sonra ne yapacağız bilmiyoruz. Zaten üç aylık kalacağız burada. üç ay izin veriyorlar. Sezon açılacak zaten. Sonra turistler gelecek. üç aylık yani Marmaris'teyiz şu an arkadaşlar. Marmaris'te kalıyoruz. üç ay sonra ne olacak hiçbir şey bilmiyoruz. Yani evimiz gitti. Yani ev diye bir şey kalmadı arkadaşlar. Ne ev var, ne yer var, ne hiçbir şey. Toplam bir dakikanın içinde her şey yok oldu. Bir dakika sürdü. Tam bir dakika. Bayağı bir sallandık. Yani e, nasıl desem, mutfak dolabı biliyorsunuz arkadaşlar. Hep yemek yaptığımız mutfak çok kötüydü. Hep düştü böyle. Tabaklar, camlar, bardaklar hep düştü. Çok kötüydü. Yani biz zannettik öleceğiz o an. Ya ama yani biz gerçekten kıyameti yaşadık arkadaşlar. Yani böyle tam böyle kıyamet yaklaştı. Yani biz öyle zannettik, öleceğiz zannettik. Sokaklarda yattık.
Yaşadık, Allah kimseye yaşatmasın.
Biz yaşadık da arkadaşlar. Allah kimseye yaşatmasın. Yani çok zor bir acı. Ben ne yapacağız hiç bilmiyorum.
Şimdi bir kapatma.
Hayriye, Hayriye kadın yaşıyor mu demişler.
Yaşıyor çok.
Yaşıyor çok şükür arkadaşlar.
Efe çekiyor.
Yaşıyor. O da Antalya'da şu an. Antalya'da o da arkadaşlar. O da otelde kalıyor şu an.
Kapatın da.
Yani yaşıyor. Ailem yaşıyor. Annem, babam, kardeşlerim, babaannem, dedem, halamlarım. Herkes yaşıyor arkadaşlar. Yani herkes iyi.
Ne?
Biz şu an oteldeyiz.
Evde bir tane.
Yani iyiyiz burada arkadaşlar. yedi yirmi dört hizmet var. yirmi dört saat hizmet veriyorlar. Çok iyiler arkadaşlar yani. Allah razı olsun. Şu an biz otelin lobisindeyiz arkadaşlar. Lobide oturuyoruz. Yani diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Diyecek söz yok. Yani anlatamıyoruz.
Nereye
Yani biz şu an gerçekten rüyanın içindeymişiz gibi hissediyoruz. Gerçekten rüya gibi bir şey şu an. Ama kabullenmek zorundayız. Bu bir gerçek. Gerçekten biz kıyameti yaşadık arkadaşlar o gün. Çok kötüydü. Evler çökmüş, imdat, yardım edin diyenler vardı. İki gün sonra tırlar geldi yardıma. İki gün sonra herkesin haberi oldu. Hep böyle internet hatları çöktü yani arkadaşlar.
Ulaşım yok. Ulaşım yok.
O deprem gecesi deprem şey var ya arkadaşlar, fay hattı. Fay hattından bile ışık çıktı. Yani o kadar kötüydü ki elektrikler mesela televizyon yani ışıklar kapalı, ışıklar yandı sonra puf diye patladı. Sular kesildi. Borular patladı. Doğal gazlardan bile yani onlar da kesin patlamıştır. Çünkü çok oldu. Yani sekiz nokta öyle yedi nokta yedi nokta sekiz oldu arkadaşlar.
yedi nokta sekiz
Ondan sonra bayağı oldu yani. Dün yani hala da devam ediyor.
devam ediyor.
Olmaya da devam edecekmiş. Bir kez daha büyük deprem olacakmış Antakya'da. Yani Antakya'nın fay hattı patlaması lazım ki öyle Antakya rahatlayacak. Zaten Kahramanmaraş'ta fay hattı patladı. Yani orası şu an rahat. Yani artık evsiziz yani arkadaşlar. Hiçbir şey yok ev, elimizde. Yani mal, mülk her şey gitti ama canımız sağ ya.
Ona
Ona şükür arkadaşlar. Allah'a şükür yaşıyoruz. Hep birlikteyiz. Ailem de yaşıyor. Yani diyecek bir şey altından çıkanlar var. Allah işte. Diyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Ne, tek umudum bundan sonra kanalım olacak yani. Desteklerinizi bekliyorum. Ve buradan beni izleyen herkes arkadaşlar, tanıdık tanımadık lütfen destek çıkarsanız çok sevinirim. Yani benim tek artık buradan sonra YouTube kanalım olacak. Annem babam artık çalışmıyor. İş yeri yok. Patladı her yer. Hiçbir şey yok yani, ev yok, iş yok. Burada da ne yapacağız buradan sonra bilmiyorum arkadaşlar.
yeni bir hayat.
Yani bizim için arkadaşlar artık yeni bir hayat başlıyor. Zorluklarla dolu bir hayat. İşte bu hafta okula başladık. Okula aldılar bizi geri kalmayalım diye derslerden. Okula gidiyoruz burada. Yani hiçbir şey yok arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum. Allah sonumuzu hayır etsin arkadaşlar. Yani tek dileğim bir evim olsun. Başka bir şey istemiyorum yani. Ailemle birlikte mutlu bir hayat yaşamak istiyorum arkadaşlar. Ve sizin desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Lütfen kanalımı paylaşın. Destek çıkarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yani umudum artık sizden yana. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ben başka diyecek bir şey yok. Yani o günü anlatıp da sizin de canınızı sıkmak istemiyorum. Zaten haberlerden görüyorsunuzdur. İnternette de paylaşıyorlar hep. Yani bitti. Antakya bitti arkadaşlar artık. Antakya yok oldu. İnşallah yeniden kurarlar da Antakya'yı. Antakya'mızda yaşarız. Antakya çok güzeldi. Yani Harbiye Şelalesi desen, İskenderun desen, Saint Pierre Kilisesi desen, müzeler vardı. Yani hep hatıralar gitti. Saray Caddesi, eski Antakya sokakları. Hiçbir şey kalmadı. Her şey gitti arkadaşlar. Bundan sonra bizi yeni bir hayat bekliyor. Zorluklarla dolu. Ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Aklımız şu an bomboş. Hiçbir şey yok. O günden sonra zaten hayat durdu bizim için. Orada Antakya'da hayat durdu. Hiçbir şey yok. Ne yapacağız hiç bilmiyorum. Ne diyeceğimi de bilmiyorum arkadaşlar. Yani şu an otelde, lobide oturuyoruz. Sağ olsunlar yedi yirmi dört hizmet ediyorlar. Yani burası da güzel. Ne diyeyim arkadaşlar, diyecek bir şey yok ki. Hiçbir şey bulamıyorum. Yani diyecek hiçbir şey yok. Ya buranın sahibi çok iyi biriymiş arkadaşlar cidden. Allah razı olsun. Bize oteli açtı. Bir haftadır buradayız. Yani üç ay burada kalacağız. Yani öyle dediler ama tam bilmiyoruz yani. Otel, otelden Allah razı olsun. Sahibinden Allah razı olsun. Çok iyiler, çok merhametliler. Açtılar otellerini, hizmet de ediyorlar. Yani çok iyiler arkadaşlar.
Peki var. Kaç kaç
on üç dakika oldu.
Durdurdum.
Şu an kimse izlemiyor sanırım arkadaşlar. Bir kişi var ama ben umudumu kesmeyeceğim. Sizden desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. İnşallah yeni hayatımızda
Abonelerim de
mutlu oluruz. Bu arada arkadaşlar video paylaşmıyorum diye abonelikten çıkanlar da var. Benim abone olduğum kanallar duruyor. Yani ben hala aboneyim. İnternet olmadığı için abone olamıyorum da. Yani şey videolarınızı izleyip beğenemiyorum ama aboneyim yani. Zaten internetimiz de bitmek üzere. Kapatmak zorundayım. on dört dakika oldu şu an. Yani inşallah bir daha görüşürüz arkadaşlar. Yani şu an biz burada rahatız Marmaris'te. Otelde kalıyoruz. İyiyiz yani. Sadece size haber vermek için canlı yayın açtım. Yani öldüm sanmayın diye merak etmişsinizdir belki. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, beni desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.